Yanımda görmüş olduğunuz on bin T L değerindeki bu kırmızı mı kırmızı dünyalar güzeli dolap Coca-Cola çekilişinden şahsıma çıkmıştır. Hava sıcaklığının yaklaşık elli derece olduğu bir yaz günü her zaman olduğu gibi kolamı yudumlar iken kapağın altında bir yazı olduğunu fark ettim. Ben bedava çıktığını düşündüğüm için mutluluk içinde tuttum bakkalın yolunu. Duvarında isteme benden veresiye, dost kalalım ölesiye yazısı bulunan kurnaz bakkal kapağı evirdi, çevirdi, yakın gözlüğünü taktı. Affedersiniz bayım, sanırım yanlış görmüşsünüz. Kapağın altında bedava yazmıyor. Lütfen tekrar kontrol eder misiniz? Dedi.
Bunda bedava yazmıyor ki. Al nereden alırsa oraya götür.
Hemen çıktım bakkaldan, koştum eve, girdim şifreyi web sitesine, başladım beklemeye. Ve açıklandı sonuçlar, geldi mutlu haber. Allah'ım minnettarım, çok teşekkürler. Ailecek çok sevindik bu duruma, bir mutluluk kapladı içimizi, görülmeye değerdi annemin neşesi. Anne, bana kola kapağından buzdolabı çıktı.
Ne kapağı? Kola kapağından buzdolabı mı çıkar?
Kazanmış olduğum sadece dolap değildi elbette. İşin iyi tarafı yüzlerce ürün de gönderdiler birlikte. Sevincimizi paylaşanlar arasında genç öğrenciler, yeni evli çiftler ve muhteşem Romalılar vardı. Amcam mesela devamlı gelip tebrik etti. Hemen hemen her gün geldi diyebiliriz.
Tekrar tebrik ederim yeğenim. Kapaktan çıktı demek bunlar. Ne yapacağım bu kadar kolayı? Çok şanslısın valla. İçinden bir tane arıyorum.
Sadece ve sadece dört kapaktan çıktı bana bu dolap. Size de çıkabilir. Tekrar deneyiniz. Gerekirse tekrar tekrar deneyiniz. Tekrar denemekten vazgeçmeyiniz. Hepinize bol şans.